Bingöl Liseler Arası Futbol Turnuvası'nda ilk maç Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi ve Adaklı Anadolu Lisesi karşı karşıya geliyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Biraz daha sentetik. He, bizim daha kanı. Hayır. Bu tribün boşa gelmiş.
Evet, takımlar hazır. Adaklı Anadolu Lisesi forması aynı renk olduğu için turuncu yelek giydiler. Misafir takım olduğu için iki takım da yeşil ve beyazlı formayla sahaya çıktı. Maç birazdan başlayacak.
Üçe.
Hakem son kontrollerini yaptı. Maça misafir takım Adaklı Spor başlayacak ve maç başladı. İki tarafa da başarılar diliyoruz. Evet, ilk atak Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi'nden.
Miro sende. Vur.
Hamza ayak koydu. Huzeyfe ceza sahası içinde topu kaybetti.
Sende Müçe.
Evet, Musa topun başında. Yusuf Barulay ayak koydu. Yusuf yere düştü. Hakem faul kararı verdi. Evet, orta saha çizgisinden Yusuf faul atışı kullanacak oyuncular ceza sahasına karşıladılar. Evet, yedi numara Hamza.
Vur.
Ceza sahası içinde tehlikeli pozisyon ancak vuramadı.
Keşe yap.
Yere düştü Hamza.
Aşağı ya.
Oyunu başlattı Adaklı Spor, Adaklı Lisesi oyuncuları.
Her takım üç maç yapacak. Dünkü maçta
Haydi Musa. Vur.
evet, gol pozisyonu.
Lan keşo.
Hamza yaralanamadı toptan. Top out'a gitti.
Hala neyi bekliyor? Topu indirme, direkt üstüne vur gitsin.
Dünkü maçta Spor Lisesi Kaya Kariyer Lisesi'ni üç sıfırlık farklı bir skorla yenmişti. Yarın Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi Spor Lisesi ile bir maç yapacak. Zorlu bir maç olacak.
Musa şey düşürdü.
Çünkü iki takım favori takım. Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi ve Spor Lisesi. Evet.
Bunlar vurmuyor lan.
Mehmet Akif'li oyuncuların atağı. Hakem düdüğünü çaldı. Evet. Faul kullanacak Adaklı Lisesi.
Sakin.
Serbest vuruşu kullandı Adaklı Lisesi. Top taca gitti. Taç kullanacak Mehmet Akif Ersoy oyuncuları. Poyraz taç atışını Yusuf'a attı. Yusuf attığı yerde Adaklı Sporlu oyuncu vardı. Atak başlattı. Evet, dokuz numara ceza sahası içinde.
Gol.
Ve gol. Golü attı Musa Alioğlu. Henüz maçın beşinci dakikasında Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi bir sıfır öne geçti.
Fotoğraf.
Evet. Hatemi'ye armağan etti gol.
Çekeceksin.
Evet, Hatemi oyuncumuz merhum.
Musa bir daha göster.
Onu andılar. Duyarlılık için teşekkür ediyoruz Musa'ya. Zira geçen yıl burada kendisiyle top oynuyordu Hatemi.
Hı? Her şey.
Allah'tan rahmet diliyoruz. Santra'da maç başladı. bir sıfırlık üstünlük sağladı Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi. Top kontrollü bir şekilde orta sahaya kadar gönderildi. Huzeyfe topu aldı, çalımını attı. Kaptırdı topu. Evet, Hamza, Hamza Cerfi.
Hamza
Hamza attı arkadaşına. Top orta sahada.
Anadolu Lisesi Adaklı'dan bir pozisyon ancak iki üç kişi yerde şu an. bir, iki, üç kişi evet. Hakem faul kararı vermiş olabilir. Oyuncu yerde. Kalktı şu anda Mehmet Akif'li oyuncu. Adaklı Lisesi oyuncusu da kalktı. Hakem faul kararı verdi. Faul kullanacak Mehmet Akif Ersoy Lisesi. Topun arkasında Devran.
Halim Hoca. Canlı yayın açıyorsunuz ha?
Canlı yayın değil ki, video.
Bana bir şey yok, oyna.
Evet, faul atışını Devran kullandı. Yarı alanı geçti top.
Yaş pas ver, oyna aç.
Miraç aldı. Miraç Korkut pasını yedi numara Musa'ya. Musa.
Çakır ölücü.
Evet.
Sıralı önümüzde nasıl kalıyor?
Top out'a gitti. Hakem out kararı verdi. Evet, faul kararı vermişti hakem. Faulü kullandılar. Orta sahaya kadar geldi top.
Kaleye saçı vurdu.
İki takımın da mücadelesi güzel.
Ama bir sıfır lazmadılar. Fotoğrafları çekin, hepsinin fotoğrafını çekin.
İştahlı oynuyor oyuncular. Miraç topu yumuşattı. Pasını veremedi. Kaptırdı topu. Mücadele devam ediyor. Topu aldılar.
Taç.
Huzeyfe. Ancak top taca gitti. Taç. Mehmet Akif Ersoy Lisesi'nin
Altı.
taç atışını kullandılar geriye doğru. Devran. Defans oyuncusu. Evet. on altı numara.
on altı numara kim o? Umut'tur.
Umut. Evet, Umut topu kaptırdı tekrar.
Açıl açıl, pas iste. Umut pas iste Umut.
Musa çalımlarını attı. Umut'a bıraktı topu.
Pas ver.
Umut.
Oyna aç ama.
Hamza. Top taca gitti. Taç atışını kullandı Umut. Hamza. Ceza sahasına.
Vur.
Tutarsa tehlike olabilir.
Çok kayıyor.
Huzeyfe topu çıkardı ancak düştü yere. Topun geçtiğini ifade etti hakem. Kaleci vuruşu. Oyunu başlattı Adaklı Spor oyuncuları.
Zaten lisansımız yetişti, forma yetişmedi ya. Bu nasıl bir şeydir ya?
Ben, ben de lisans yetişmiş.
Evet, Huzeyfe yerde. Oyun devam ediyor.
Ya kadar vurmayın ileri.
Hoca bir de onlara verdi.
Yani
Musa. Evet, Musa topu çıkardı ceza sahasına kadar.
Cafi al onu, Cafi al onu.
Orada bir mücadele var.
Ama al onu.
Tehlikeli bir noktaydı ceza sahası içi.
Evet, skorboardu görüyorsunuz. Mehmet Akif Ersoy Lisesi bir sıfır önde maçta.
Oo ben gidelim burada normal çocuklar falan.
Atak başlattı orta sahadan Miraç'la Mehmet Akif Ersoy. Evet, Mehmet Akif atağı ceza sahası önünden uzaklaştırdı Adaklı Lisesi oyuncusu. Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi'nin bir sıfırlık üstünlüğü var Adaklı Lisesi karşısında. otuz beşer dakikalık iki devre şeklinde oynanacak maç. beş numarayla Devran uzaklaştırdı tehlikeyi. Hamza oyuncunun sırtına çarptı. Geri döndü top. Adaklı atağına dönüştü. Evet, oyun devam ediyor. Faul itirazları vardı. Hakem devam dedi oyunculara. Adaklı Lisesi oyuncuları aldı topu. Ceza sahasına doğru. Ancak tutamadı topu. Top out'a gitti kontrollü bir şekilde. Barulay kullandı kaleci vuruşunu. Kafayla karşıladı oyuncular. Evet, defansı güçlü Adaklı Lisesi'nin. Hamza dokuz numara. Tehlikeli bir yerde ceza sahasına girdi. Ortasını da yaptı. Kaçırdı şut. Denemesi olmadı. Evet, gol pozisyonu yakaladı. Mehmet Akif Ersoy Lisesi olmadı. Hamza, Huzeyfe ceza sahası içinde topu aldı. Çalımını atıyor. Pas verecek arkadaşını aradı. Bakalım. Pasını verdi ancak tehlikeyi uzaklaştırdı Adaklı Lisesi. Adaklı Lisesi atağı. Kaleci kontrollü bir şekilde aldı topu. Hemen başlattı oyunu. Evet, topu kaptırdı. Ve evet, müthiş bir pozisyon. Ancak gole çeviremedi Adaklı Lisesi oyuncusu. Kaleci güzel bir kurtarış sergiledi. Tekrar Adaklı Lisesi atağı sürer mi? Top taca gitti.
Evet, Adaklı, Adaklı Lisesi öğretmeni teknik direktörü oradan oyuncularına sesleniyor. Diğer tarafta İbrahim Hoca, Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi'nden taktikler veriyorlar oyuncularına. Ceza sahasında tehlikeli pozisyon. Kaleci açıldı, aldı topu. Tehlikeyi savuşturdu. Adak Lisesi atağa kalktı. Ceza sahasına kadar bayağı bir getirdi uzun süre ancak kaptırdı topu. Adak Lisesi oyuncuları tekrar ve kaptırdılar topu. Huzeyfe geri pas. Umut. Huzeyfe kaleciyle baş başa yedi numara Musa başarılı olamadı. İstediği gibi vuramadı. Top kalecide bir sıfırlık üstünlüğü var Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi'nin. Yusuf topu aldı. Yere düştü oyuncu Devran. Evet, geri pas tehlikeli. Geri pas oldu. Riskliydi. Musa yedi numara geçti hepsini. Ceza sahasına kadar gitti. Onu da geçti. Diğer oyuncuyu da en son kornere çıkardılar topu. Musa sol taraftan etkili. Korner kullanacak Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi. Korner kullanıyor Musa. Oyuncular yükseldi ancak etkili vuruş gelmedi. Ceza sahası içinde karambol oluştu.
Musa Musa.
Umut top taca çıktı. Taç kullandı Mehmet Akif Ersoy. Oyuncuları Devran ileri gönderdi topu. Kaleciye kadar gitti. Kaleci elinden kaçırdı ancak Mehmet Akif'li bir oyuncu yoktu orada. Hamza ceza sahasına.
Bu hafta dokuz almışlar ha. He? dokuz almış. Sağ açık on yedi var ya. Sözde on yedi satın kadar kadar.
Adak Lisesi atağı ancak kaptırdılar topu.
İbrahim Hoca diyormuş sıfır sıfır. Spor gitmiş.
Şapıyor.
Mücadele devam ediyor, iki takım da istekli bir şekilde oynuyor. bir sıfırlık üstünlük var.
Bravo varlar.
Evet, taç atışı kullandı Adaklı Lisesi.
Ya sakin olun ya.
Hakem faul kararı verdi. Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi kullanacak.
Bir de dokuza vermişler. Hoca beni alacaktı dedi küçüksün boyun.
Evet. Atağa dönüşebilir. Top kaleciye kolay bir şekilde gitti. Kaleci vuruşunu kullandı kaleci. Kafayla uzaklaştırdı. Evet, atağa dönüşür mü? Sol taraftan güzel pas. Kaleciyle baş başa kaldı ancak topa yetişemedi Adaklı Lisesi oyuncusu.
Miro sende.
Miraç'tan Musa, Musa, Musa'dan Hamza.
Keşke
Hamza etkili olamadı. Evet, Musa ortasını, ortası karışımı.
Plase çok çok plase.
Harika bir gol atıyor Musa. Ceza sahasının beş altı metre dışından. Plase bir vuruşla kalecinin de beklemediği bir top gol oldu.
Çok hoş bir ya.
iki sıfırlık üstünlüğe ulaştı Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi.
Ben dedim ben de bir şey gördüm.
Adaklı Lisesi karşısında maçın ilk yarısında
Musa! Çıkmadı. Gördün mü? Hadi. Numara. Dur oyun
oyunu başlattı Adaklı Lisesi, direkt kaleye attı. Top dışarı gitti.
Yok ki işte. Hakem olaydı. Ya çizgiyi geçti.
Taç atışı tekrarı.
Ha.
Taç atışı el değiştirdi. Yanlış kullanımdan dolayı. Evet, on yedi numara Huzeyfe topa gitti. Kaldırdı topu, orada kimse yok takımından.
Ya bak üç dokuz olmuş hoca ya.
Uzaklaştırdılar tehlikeyi. Evet, geri Hamza Huzeyfe'ye.
Atamayacak.
Huzeyfe.
Hiçbir şey yoktu ha.
Evet, hakem düdüğünü çaldı.
Hiçbir şey yoktu.
Skorboard'da iki sıfır olması gerekiyor ancak hala bir sıfır yazıyor. Onu düzeltmek lazım.
Evet, on numara Miraç ayak koydu. Hakem faul kararı verdi. Hamza Cerfi'nin pozisyonuna. Adak Lisesi serbest vuruş kullanacak kendi yarı alanında.
Aha.
Kaleci açıldı, uzaklaştırdı topu. Umut'a geldi top. Umut'tan Taca. Tacı kullandı hemen bekletmeden. Hakem düdüğünü çaldı. Taç el değiştirdi.
Git tek git çizgiden çizgiden tek git.
Evet, Musa aldı topu. Çalımını attı. Kaptırdı topu. Önce dışarı vurdu topu. Kontrolsüz bir şekilde kaleci vuruşunu kullandı Yusuf Varolay. Yusuf kullanırken düştü yere kontrolsüz.
Ne yapıyorsun? Offside.
Evet, hakem offside kararı verdi.
Gol var mı?
Serbest vuruş kullanacak.
Bence atamayacaklar.
Serbest vuruş kullanacak. Adaklı Lisesi oyuncuları ceza sahasından on metre kadar geride. Hakem kontrollerini yaptı. Serbest vuruş. Kaleye. Kaleci elinden kaçırdı.
Ya kaleci!
Elinden kaçırdı topu. Adak Lisesi oyuncusu gole çevirdi.
Şş, Kume!
Skor iki bir oldu. Adak Lisesi'nin golü geldi. Serbest vuruş sonrası kalecinin elinden kaçırdığı top.
Mustafa daha iyi oğlum ya.
Kalecimiz Mustafa.
Mustafa daha iyi.
Evet, Mustafa İzgin.
Bizim Mustafa daha iyi. Yani o sikeri.
Evet, santrayı kullandı. Mehmet Akif Ersoy Lisesi. Oyun yeniden başladı iki birlik skorla.
Oo! Gol gol!
Tehlikeli bir hareket. Hakem faul kararı verdi. Evet. Musa'ya yapılan faulü
Hakem Adaklıymış ha. Adaklı okuldan geldi.
Umut kullanacak.
Öyle dedi bir.
İleri doğru attı. Etkisiz bir vuruş oldu. Yakına düştü top. Taç kullandı Adak Lisesi. Evet, top üstümüze geldi. Evet, Aksoy taç kullanıyor yakın noktadan.
Orta boş.
Taç el değiştirdi yanlış kullanımdan dolayı.
Umut'a ver, Umut'a ver.
Evet, Mus Hamza Umut'a bıraktı. Hamza Cerfi Umut kullandı Miraç'tan.
Evet. Miraç kaptırdı. Tekrar aldılar. Hamza Carfi Miraç'a bıraktı. on beş numara.
Oğlum hiçbiri bilmiyor ha. Bizimkiler hiçbiri bilmiyor.
Hakem devam edin diyor. El itirazları geldi.
Sadece fizik var yemin ederim. Bir tek en iyileri Musa'dır. Bak bak şişiriyorlar topu.
Evet, Musa köşeye kadar sürükledi topu. Ancak kaptırdı. İki kişi geldi. Baskı yaptılar.
Yedik. Vallahi yedik.
Adak Lisesi atağı.
Vallahi yedik. Al al. Al.
Evet, kaleciyle baş başa. Bakalım. Sonuç alamadı. Bir itme söz konusuydu ancak hakem devam dedi.
Ya geri bomboş.
Bu dakikalarda Adak Lisesi'nin atakları daha bir yoğun diyebiliriz.
Alama iki numaraya.
iki birlik skoru yakalayınca biraz daha özgüvenleri arttı diyebiliriz.
Pas ver
Misafir oyuncularımız Adaklı'dan gelmişler, hoş gelmişler. Kardeş takımlar hepsi, hepsi bizim öğrencilerimiz. Ceza sahasında bir karambol. Evet. Hamza Carfi kaptırdı topu. Umut, e, Huzeyfe pasını verdi Musa'ya. Musa tehlikeli olabiliyor buralardan.
Plase. Ah.
Kaptırdı. Miraç topu aldı. Sert vurdu.
Ya sallama oynuyorlar yemin ederim.
Top dışarıda.
Skor iki.
Korner vuruşu için Huzeyfe ceza sahasına gönderdi topu. Bakalım. Karambol vurdu top.
Bravo Musa. Helal.
Sol taraftan dışarı çıktı Musa'nın vuruşu.
Bravo.
Evet, orta sahada karşılıklı top kayıpları var. Miraç. Hata başladı Adak Lisesi ancak topu aldı.
Geldi.
on altı numara ceza sahasında tehlikeli paslaşmalar. Fake bir top oldu.
Beka.
Yanılttı oyuncu, kaydı düştü Adak Lisesi'nden. Evet, Musa tehlikeli bir yerde topu aldı.
Pas ara. Vur.
Çalımını attı, pasını verdi. Miraç.
Oh! Gol gol. Gol. Ama niye sevinmiyor?
Evet, top gol gibi oldu ama dışarıdan kale direği arkasından geldi.
Gol nasıl değil mi lan?
Gol gibi göründü. iki birlik skor devam ediyor. Mehmet Akif Ersoy Lisesi'nin üstünlüğü var.
Ne?
Yusuf Barulay kafayla karşıladı topu. Hamza Keşim dokuz numara. Hamza Carfi'ye bıraktı.
Hamza sakin.
Carfi aldı topu. Çalımını attı. Pasını verdi. Yusuf Barulay attı çalımını. Ceza sahasına gönderdi.
Bravo.
Gönderdiği noktada kimse yoktu. Adak Lisesi atağı. beşe beş geldiler.
Top taca çıktı. Taç Adaklı'nın. Adaklılı oyuncular tacı kullandılar. Evet, hakem itme tespit ettiğini söyledi. Faul atışı ceza sahasının sağ köşesinden Adaklı'ya göre. Hakem düdüğünü çaldı. Orta geldi. Güzel orta. Kalenin üstünden dışarı çıktı. Kaleye girse gol olma ihtimali yüksekti.
Orta boş.
Zira güzel bir plase çıkardı.
Era bak ya. Kaplan orta sahaya top da yetiştiremiyor.
Hamza tek başına.
Tamam git tek git. Çek sola. Tamam.
Evet, Hamza Carfi on numarayla
Ver aradan. Bekle. Ters ters. Heh.
ortasını da yaptı ceza sahasına.
Vur. Dokun.
Huzeyfe aldı. Çalımını attı.
Ya vursana.
Pasını bıraktı. on beş numara Miraç.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Güzel bir vuruş oldu ancak
Allah biz daha iyiyiz bak yemin ederim onlar daha iyi.
üstten out'a çıktı top.
üç dokuz almış hoca bizi almıyor. Ben nasıl ineceğim onu? Ayağın değiyor.
Evet, orta sahada topu kaptı Hamza on numarayla ceza sahasında baş başa kaleciyle yetişemedi.
Keşke.
Hamza yetişemedi. Yusuf Barulay kafayı koydu, attı topu. Hakem faul kararı verdi. Faul için orta sahadan kullandılar. Adaklı çocuklar, gençler. Top taca çıktı. Çatışından orta geldi. Kaleci uzaklaştırdı. Geri ceza sahasına. Kaleci kontrol etti topu. Mustafa serbest vuruş için. Bunun arkasında Yusuf Barulay orta sahaya kadar gönderdi topu. Musa. Huzeyfe ceza sahasında. Bunu da geçti. Gol için. Huzeyfe tekrar boşluğa bıraktı. Şut gelebilir. Gelmedi ve uzaklaştırdılar tehlikeyi. Adaklı Lisesi kontrata dönüşmüş durumda. Bakalım. Adak Lisesi'nin atağı. Evet, Poyraz aldı topu. Kaptırdı tekrar. Orta geldi ceza sahasına önüne kadar kafayla pasını attı. Baskı var. Güzel bir şut denemesi oldu. Ancak Yusuf Barulay'ın sırtından top geri döndü. Kaleci vuruşu. Kaleci vuruşunu Adaklılar karşıladı. Sert bir şut. Güzel vurdu oyuncu. Barulay karşıladı.
Uzun bir taç atışı ceza sahasına hakem.
İlk yarı.
İlk yarıyı bitirdi. İlk yarı Mehmet Akif Ersan Lisesi iki, Adaklı Lisesi bir. Evet. Seyircilerimiz ikinci yarıda görüşmek üzere.